Hoş geldiniz.
Bekir, nedir bu kalabalık? Neden bu kadar polis var?
Polisler ihbar için gelmişler Timur Bey.
Ne ihbarı?
Yani biz aslında savcılığa haber vermiştik ama...
Savcıyı bekliyorduk aslında Timur ama bir de ihbar durumu oldu. Durumlar biraz karışık yani.
Biri bana ne ihbarı olduğunu söyleyecek mi?
Ahmet Toksöz'ü bizim burada alıkoyduğumuza dair bir ihbar. Biz de cesedi bildirince
Ne cesedi?
Hayatım, maalesef Ahmet'in cesedini bizim sahilde bulmuşlar.
Nasıl yani? Ahmet ölmüş mü?
İyi değilsin sen. Gel içeri gidelim.
Nasıl ölmüş? İşin aslı ne?
fena hırpalamışlar. Ama silahla yaralama yok. Artık baygın attılar, sonra boğuldu mu ne oldu? Orasını adli tıp söyleyecek.
Bizim güvenlik ekibi ne yapıyormuş? Kimse bir şey görmemiş mi?
Yani olağanüstü bir durum olmamış. Zaten cesedi de Gökçe Hanım bulmuş.
Biliyorum. Yanında Ece de varmış.
Fatma, bir su getirir misin bize? Gel güzelim, otur şöyle.
Nasıl olmuş?
Bilmiyoruz daha.
Sen hiç aklını yorma bunlarla. Ben elbet öğreneceğim nasıl olduğunu. Sağ ol Fatma. Gökçe nerede?
Odasında. Nesibe abla yalnız bırakmadı onu. Yanında o da.
İyi. Ben bir Gökçe'yi görüp geleyim, olur mu?
Timur, savcı gelmeden konuşmamız lazım. Avukatlarla görüştüm. Bu ihbar meselesi sıkıntı yaratabilir diyorlar.
Gökçe'yi bir göreyim, ondan sonra olur mu?
Baba! Neredesin sen ya?
Kızım, ben de sana geliyorum. Buradayım artık, merak etme. Korkma, tamam mı?
Çok korktum ben. Gözümün önünden gitmiyor baba o manzara.
Böyle bir şey yaşadığın için o kadar üzgünüm ki. Lütfen herkes beni dinlesin. Biliyorum. Yaşadığımız çok korkunç bir olay. Ama maalesef bundan en çok etkilenen Yasemin oldu.
Çünkü bulduğumuz kişi Yasemin'in kuzeni Ahmet.
Ne? Yasemin?
Başınız sağ olsun Yasemin Hanım.
Ee, kuzeni aynı zamanda Yasemin'i kaçıranlarla işbirliği yapmıştı.
Muhtemelen polis hepinizin ifadelerine başvuracak. Sizden ricam polise Yasemin'in kaçırılması ile ilgili tek kelime bile etmemeniz. Çünkü bu onunla ilgili değil, benimle ilgili bir olay. Bir düşmanım var. Uzun zamandır. Muhtemelen Ahmet'i maşa olarak kullandı. İşi bittikten sonra da... Ama korkmayın. Tamam. Çünkü kimsenin aileme bu kadar yaklaşmasına ve içimizden birine zarar vermesine asla müsaade etmeyeceğim. Dediğim gibi, siz sadece Yasemin'in kaçırılmasıyla ilgili tek kelime bile etmeyin kimseye. Sizler sakin olun. Gerisini ben halledeceğim. Söz.